Arkadaşlar merhaba. Bugün düz örgü üzerine S harfi işleyeceğiz. Evet, eni 9 ilmek, boyu 17 ilmek olacak arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle en soldan 1, 2, 3, 4. ilmeğin içinden çıkıyorum. 4. sıranın içinden soldan çıktım ve başlıyorum. Evet, buraya bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken aynı ilmeğin altına iniyoruz arkadaşlar. Aynı ilmeğin altına indik. Buraya da bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken bir alta yan tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Bakın, yan taraftaki bulunduğumuz sıra burası, bir altı burası arkadaşlar. Yan tarafa bir alta geçtik. Şöyle buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken aynı sıraya yan tarafa geçiyoruz. Şöyle. Aynı sıradayız, yan taraftayız arkadaşlar. Buraya da bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken bulunduğumuz ilmeğin altından çıkıyoruz. Bakın. Bulunduğumuz ilmeğin altından çıktık. Evet, devam edelim. Buraya da bir ilmek atıyoruz. Buraya sağ tarafa doğru aynı sırada 5 ilmek atacağız arkadaşlar. Şöyle sıramız aynı. Sağ tarafa doğru 5 ilmek atıyoruz. Şöyle sağa doğru ilerledim. İkinci ilmeği attım. Üçüncü ilmekteyim şu anda. Pardon. Evet. Üçüncü ilmekteyim. Sağ tarafa doğru 5 ilmek atacağız. Dördüncü ilmekteyim. Evet, dördüncü ilmeğe geldim. Dördüncü ilmeği atıyorum. Dördüncü ilmeği kapatırken yan tarafa aynı sıraya beşinci ilmeği atıyorum. Beşinci ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız.
Şöyle bakın 5. ilmeği kapatırken bakın bulunduğumuz sıra burası, bir üstü burası. Yan tarafa bir üste çıkıyoruz. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmek attık. Yan tarafa bir üste çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken, evet, ilmeği kapatırken yine yan tarafa bir üste, bakın bulunduğumuz sıra burası, bir üstü burası. Yine yan tarafa bir üste çıktık. Buraya üst üste 3 ilmek atacağız. 1, aynı ilmeğin üstüne çıkıyoruz. Şöyle 2, yine aynı ilmeğin üstüne çıkıyoruz. Şöyle 3. ilmeğimiz. Şimdi arkadaşlar 3. ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste, bakın bulunduğumuz sıra burası, bir üstü burası. Yan tarafa bir üste çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken aynı sırada bir ilmek atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yakından göstereyim bakın. Bu yan taraftaki aynı sıramız bir ilmek. Bu ilmeği atlıyoruz. Onun yanından çıkıyoruz. Yan taraftan bir ilmek atladık. Yine aynı sıradayız. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yine yan tarafa bir üste çıkacağız. Bakın şöyle. Burası bulunduğumuz sıra. Burası bir üst sıra. Buraya bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken şöyle şu ilmeği atlıyoruz. Yine aynı sıradayız. Bir ilmek atlayıp diğer yan tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bir ilmek atladık. Şurada bir boşluk oluşturduk. Şimdi bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız. Bakın bulunduğumuz sıra burası. Bir üst sıramız burası arkadaşlar. Yan tarafa bir üste çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yine yan tarafa bir üste çıkıyoruz. Bakın bulunduğumuz sıra burası, bir üstümüz burası.
Evet arkadaşlar. Buraya 2 ilmek üst üste atıyoruz. 1. Hemen aynı ilmeğin üstüne çıktık. Şöyle ikinci ilmeğimiz. İkinci ilmeği kapatırken aynı sırada bir ilmek atlayıp yan tarafa geçiyoruz. Şimdi şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şurası aynı sırada yandaki ilmeğimiz. Bu ilmeği atlayacağız. Diğer yandaki ilmeğe bir ilmek atlıyoruz. Arada bir ilmek boşluk bırakıyoruz yani. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız. Bakın bulunduğumuz sıra bir üst sıra. Şöyle yan tarafa bir üste çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa aynı sıraya bir ilmek atlayacağız. Bakın şu ilmeği atlıyoruz. Aynı sıradayız. Yanındaki ilmekten çıktık. Şöyle göstereyim. Evet, devam edelim. Şimdi buraya bir ilmek atıyoruz. Şöyle bulunduğumuz yeri bulalım. Buraya bir ilmek attık. İlmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstünden çıktık. Aynı ilmeğin üstüne bir ilmek attık. İlmeği kapatırken yine aynı sırada yan tarafa. Bu sıraya 3 tane ilmek atacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu ikinci ilmeğimiz. İkinci ilmeği kapatırken yine aynı sıraya yan tarafa geçtik. Bu bizim üçüncü ilmeğimiz. Bakın. Bu üçüncü ilmeği kapatırken bir alta yan tarafa geçiyoruz. Bakın bulunduğumuz sıra bir altı. Bir alta yan tarafa geçtik. Buraya şöyle bir ilmek attık. Bu ilmeği kapatırken aynı ilmeğin altından çıkıyoruz. Buraya da bir ilmek attık. Bu ilmeği kapatırken bir alta yan tarafa geçeceğiz. Çok çektim. Evet, bakın arkadaşlar. Bu bizim bulunduğumuz sıra. Bir altı burası. Bir alta yan tarafa geçtik. Şöyle buraya bir ilmek atıyoruz. Evet, umarım ipimiz yeter. Bir alta yan tarafa geçtik.
Yan taraftaki ilmeğe bir ilmek daha atıyoruz. Bakın arkadaşlar. Aynı ilmeğin altından çıktık. Bir ilmek daha atıyoruz. Üst üste iki ilmek oldu. Bu ilmeği kapatırken iğnemizi arkaya atıyoruz. Şöyle ipimizi keseceğiz. Yukarıdan devam edeceğiz. Bu şekilde kalbi tamamladık. Şurada biraz ipi sıkmışım. İpi sıkmazsak iyi olur arkadaşlar. Evet, şimdi yeni bir ip takayım. Üstten devam edelim. Evet, yeni ipimizi taktık. Şimdi devam ediyoruz. Bakın şu üstte 3 ilmek var. Bak 1, 2, 3. Bu sırada şu ilmeği atlayacağız. Bu sırada aynı sırada olacak arkadaşlar. Bakın. Şunun içinden çıkmayacağız da hemen aynı sırada yan tarafından çıkacağız. İpi çektik. Bakın şunun içinden çıkmıyoruz. Hemen yanında aynı sıraya çıkıyoruz. Buraya bir ilmek attık. İlmeği kapatırken yan tarafa bir üste. Bakın. Burası bulunduğumuz sıra, burası bir üstü. Yan tarafa bir üste çıktık. Buraya üst üste 3 ilmek atıyoruz. Şöyle bir, yine aynı ilmeğin üstüne, şöyle 2, yine aynı ilmeğin üstüne, şöyle 3, üçüncü ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız. Şimdi bakın, yan tarafa bir üste çıkacağız. Yan tarafta bulunduğumuz sıra burası. Bir üst sırası burası arkadaşlar. Yan tarafa bir üste çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız. Şöyle bulunduğumuz sıra burası bakın. Bir üstü burası. Evet, buraya sağa doğru 5 ilmek. 1, sağa doğru 5 ilmek atıyoruz. Evet, aynı sırada sağa doğru 5 ilmek atalım. Evet, bakın arkadaşlar, sağa doğru 5. ilmekteyim. Bu 5. ilmeği kapatırken bir alttan yan taraftan çıkacağız. Bakın, burası bulunduğumuz sıra, bunun bir altı. Bir alttan yan taraftan çıkıyoruz.
Evet. Buraya bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken yine bir alttan yan taraftan. Bakın burası şöyle. Burası bulunduğumuz sıra. Burası bir altı. Bir alttan yandan çıktık. Evet, buraya bir ilmek. Bu ilmeği kapatırken hemen aynı ilmeğin altına bir ilmek daha atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken iğnemizi arkaya atıyoruz arkadaşlar ve S harfimiz tamamlanmış durumda. Şimdi kalbin içini yapalım. Evet, ben sarıyı seçtim. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Kendi sevdiğiniz renklerde. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bunu eldivenlere, atkılara, yeleklere, kazaklara, ceplerinize, her istediğiniz yere yapabilirsiniz. Evet, S harfinin kalbin içindeki dolguyu da şu şekilde tamamlıyoruz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Fazla büyük olmadığı için atkıya, ceplere her şey oluyor. Evet, ben bu kalbin içini tamamlayayım. Evet arkadaşlar, S harfimiz tamamlandı. Umarım işinize yarar. Ellerimize sağlık.